Getireceğim.
Bak Allah.
Hayır, o topraktan değil. Normal ondan. Üstüne sonra bir kat bundan yapacağız. Öyle.
Yeri yaptım ya zaten. Ah.
Çekim yapıyorum, anlatabilirsin Arel o sırada.
Allah. İşte şimdi babam ee, yola yapıyor zoru. Sonra şimdi bundan ekeceğiz. Şöyle şu toprağı açayım ben yapayım. Göstereyim.
Ben de şuraya oturayım. Ay, fındık yanına oturayım mı?
Bakın bu toprağı açacağız. Babam boşaltıyor. Allah hiçbir şey görmeden boşaltıyor çatır çatır. Sonra suyun içine üçünü de ekelim, tamam mı şunu?
Tamam, sen öyle istiyorsun, öyle yaparız. Siyahla da en üstünü renk yapıyoruz.
Hı, tamam oğlum. Koy. Dökme yere. Yerden alamayız sonra. Yerdeki.